Azıcık gürültüyü aldık, kapıyı kapatıyoruz.
Şekerimi ver benim. Sen anneme söyleyeceğim.
Evet, bir sessizlik alayım.
Şekerini ben yedim.
90'lar 1 2 3 tıp yapalım.
Yalnız bütün salon 90'lar.
Hadi 1 2 3 dediğimde susuyoruz.
Bakın hele hele hele.
Okey mi? Hadi 1 2 3.
Allah'ını seversen. Yonca Evcimik'in konserine gelmiş gibiyiz hepimiz.
Güzel. Sessizlik, sessizlik, sessizlik.
Bugün en mutlu gün.
Öncelikle birkaç soru soracağım size.
Efendim nasıldı? Biz annemizden gizli geldik abi. O yüzden çok hazırlanamadık. Biz akşam ödevimiz var. Eve erken dönmemiz lazım. Bizi eve yollayabilir misiniz? Teşekkür ederim.
Ama birinci olarak.
Evet. O data isteyen ekibim nerede? Bunu ona sayın. Bak coşku bak şimdi. Teşekkür ediyorum.
Efendim merhaba.
Nişanlımın olmasını istediğim yerde Nahide ablayla annem var.
Birinci olarak.
Evet. O data isteyen ekibim nerede? Bunu ona sayın. Bak coşku bak şimdi. Teşekkür ediyorum. Evet, masadan kalktık. Şimdi eve gideceğiz ama Bağcılar'dan Maltepe acaba kaç dakika gösteriyor? Kaç dakika gösteriyor?
Hemen bakıyorum.
Hiçbir şey değil de bu yol beni yoruyor. Eğer eve çok geç kalmazsam bugün bir de biz bir lansmana gideceğiz Doğan'la. 1 saat
19 dakika da var, 48 dakika da var.
19 dakika neresi? Üçüncü köprü mü?
19 dakika yok. Avrasya.
Avrasya, tamam. O zaman 1 saat 19 dakika sonra görüşmek dileğiyle. Ayılana gazoz, bayılana limon. Ayılana gazozu da bayılana limon. Ay parçası kimin oğlan gördünüz? Sen nerede oturuyorsun?
Kartal'da oturuyor.
Sen Kartal'da mı oturuyorsun?
Evet.
Daha yeni duydum. Ha.
Kartal selam.
<laughs> Kartal'a selam.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran.
Yalanım batsın yalancısı. Hala unutkan. Geçen sene kurutma makinesinin içine sanki taş atmışım. Bakın kenarlarını da böyle sizin için sarı sarı fisto çektirdim. Ya sarı vazgeçilmezimiz. Boyutunu da şöyle büyük bir şekilde rahat rahat yeri kavrayın. Tabi bu elle yer silenler için de. Oh, sabunu koydum legene, gör başıma ne gele. Ben bir gayre almışım deyip köşe silene. Oh oh oh. Rabbi bu nasıl bir hız, bu nasıl bir beceri. Gelmişim bütün evimi silmişim, süpürmüşüm. Hemen şimdi hazırlandım. Gidiyorum lansmana. Kadir Ezildi diye 48 saat kolay değil anacığım. İşe de gittik, güce de gittik, evimizi de temizledik. Bir kaldı çamaşırları makineye atılacak, o şimdilik dursun. Tırı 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 tıt. Evet, görüşürüz. Hadi bakalım. Yarım saate de uçtum, şimdi Doğan'a geldim. Birazdan çıkacağız. Yalnız acımdan bir ölüyorum, biliyorum, size anlatamam. Acımdan ölüyorum. Açım açım.
Kızlar içerisi efsane. Gumbus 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 gumbus. Doğan'la milleti kesmekte bir hal olduk da. Şimdi çıkışta yemek yemeye gideceğiz. Ölüyorum acımdan. Şükürler olsun ki yemek yemeye geldik. Yoksa tansiyonum yerlerdeydi. Ama ne güldüm ne güldüm. Millete takmadığımız lakap kalmadı. Allah affetsin. Ama vallahi onlar da hep bize malzeme veriyorlar ya. İçeride bir amca vardı aynı. Peruk.
Kime benziyordu söylesene.
İsmini söylemeyeceğim de peruklu bir sanatçıya benziyordu.
Bayağı perukluydu.
Bayağı peruk. Üstüne de bir ceket giymiş. İnanır mısınız? Böyle sokakta görsen dönüp bakmazsın. Kumbaradan almış gibi aynı. Mantıcı uzak diye biz de normal bir kafeye geldik de bari dedim bir makarna.
Sen söyledin mi mantıcıya gideceğiz diye?
Evet.
Ne ara yetiştirdin ya? Laf arasında söyledim şurada mantıcı.
Bana seni mantıcıya götüreceğim dedi, sonra vazgeçti.
Hayır, orada dışarıda oturacaktık. Hava soğuk diye oturmayalım dedim.
Burası?
Salak, ısıtıcı var her yerde.
Bak insan gibi konuş. Bak işte bak bana salak diyor. Sonra ben buna mal deyince suç. Mal bu mal beni veremedi.
Kes.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Ben karnımı doyurayım.